Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ben burada bir tane dondurma yaptım. Biraz kötü oldu. Şöyle şimdi çubuklarımı alayım. Burada. Yani şurada şey var ama ben istemiyorum. Böyle dondurma yapacağım. Şu an elimde 3 tane var. Bir dahaki dondurma yiyişimde yine bunları böyle yapacağım. Şimdi bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Öncelikle bir tane defter, boya kalemleri, yapıştırıcı, resim defteri demiştim galiba, böyle dondurma çubukları, bu kadar yani. Aa, benim kalemim nerede? Hemen kalem, makasa gerek yok. Neyse ben hemen kalemimi alıp geliyorum. Geldim. Silgim burada, kalemim de burada. Şimdi önce bir tanesiyle başlayalım. Şunu yapmak istiyorum. Hemen bunu şu kısmına yapıştırıcı sürüp geliyorum. Arkadaşlar ben yaptım da küçük yapıştırıcıyla yaparsanız daha iyi olur. Çünkü şeyler küçük ya bu arada. Arka planımız. Zengin aile vs fakir ailenin. Burada da büyük var. Ama benim tercihim sizin bu. Bu arada şurası çok dağınık. <laughs> Burada. Şuraya mı yapsam? Evet şöyle. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şuraya bir tane dondurma çizip. Arkadaşlar şöyle çok kötü bir şey çizdim. Bir de bu arada bir dahakine önce şu kısmını çizeceğim. Sonra bunu yapıştıracağım. Çünkü bakın şurada boşluklar kalıyor. Hemen bunu boyayayım. Boyayıp geliyorum. Boyadım. Şu şekilde oldu. Ben gayet beğendim. Yani biraz kötü oldu. Şimdi bir dahakininkini de boyayacağım. Bir dahakininkinin de ne ya? Neyse. Şu şurada kalsın. Bu sefer videoyu kapatmayacağım. Önce çizeceğim. Nasıl bir şey çizebilirim? Şöyle. Üstüne böyle karamelle çizeceğim bu sefer. Ya bence böyle çizmiyorum. Top top. Çok güzel. Normal dondurma magnum gibi yapacağım. Oldu. Bakın. Şurada şöyle. Ben magnum çizeceğim bunu. Şöyle fıstıkları da oluyor ya, onu çiziyorum.
Evet, çizdim. Biraz karpuzluya benzedi. Ama olsun. Ben karpuzlu yapayım ya da bunu ya. Evet. Ben bunu boyayacağım. Bunu acaba şey mi yapsam? Yok, bunu mu yapsam ya? Evet, ben bunu yapacağım. Ben buna karamel yapacağım. Ya karamel değil, çikolata sosu böyle ya. Diyormuş. Şurada kalsın. Sileceğiz o kısmı. Böyle kahverengi kahverengi mük oldu. Bir kısmını silelim. Şöyle şu kadarını silsek. Hiçbir şey olmaz. Bu arada annemin telefonuna mesaj geldi. Yani özür dilerim. Boyayayım şimdi. Boyuyorum, boyuyorum, hep boyuyorum. Of, çok güzel gözüküyor. Mükemmel oldu. Eski rengine diğer kısımlarını geri sokalım. Yani hiç silindiği belli olmamış. Evet. Mükemmel oldu şöyle. Biraz aktırdım. Şimdi bunu da boyayıp geliyorum. Evet. Boyadım. Çok güzel oldu. Şimdi bunun şeyini de yapacağım. Nerede? Heh. Şimdi bunu da yapıştıracağım şunu. Şurada kalsın. Şimdi ben bunu şu kısmına yapıştırıcı süreceğim. Sonra buraya yine yapıştıracağım. Yok, buraya yapıştırmayayım öyle. Buraya Uf, bunun şeyini böyle yapıp geliyorum. Yaptım. Şunu kapat. Şöyle kapatıyorum. Kapattım. Şimdi şunu ay, elim yapıştırıcılandı. Ha, tamam. Aha, alamıyorum. Şurada bir kalsın. Aldım. Tamam. Aa, böyle yapalım. Böyle oldu. Ya, arkadaşlar ben çok yapamadım bunları. Güzel olmadı. Bir tane daha dondurma yiyince bunu da buraya yapacağım. Bir tane daha yersem ben küçük şuraya. İşte buraya. Ya çok beklediğim gibi olmadı açıkçası. Ama siz daha güzel çizimler yaparsanız, yani çiziminiz iyiyse iyi olabilir. Çizim iyiyse iyi olabilir ne ya? Neyse. Sizleri seviyorum. Bye bye. Bekleyin.
Bekleyin. Kapatmayın videoyu. Merhabalar. Biz hala burada duruyoruz. Yarın atamadı Ela videoyu. Yeni bir üçüncü bölümünü. Yani çekemedi. Bu yüzden büyük ihtimalle yarın atacak. Yarın akşam. Yarın akşam yayında. Yarın akşam YouTube'da görebilirsiniz. Ama saat kaçta bilmiyoruz. Görüşürüz. Bye bye. Biz hala duruyoruz böyle bekçi gibi. Sanki şeyin bekçisiyiz bunun. Neydi bunun adı? Ha, şapka. Dileniyoruz. Yardım edin. Ay ben size paya vereyim. Ben de. Tık. <gasps> Neyse görüşürüz. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Görüşürüz.